Ben de hangi delikte saklanır bu kız diye aranırdım konakta. Dur hele dur. Güzel haberlerim var sana. Gözün aydın. Senin Merdo kefeni yırtmış.
Ne? Nasıl yırtmış?
Sözün Ömer almış babanı elinden. Bak nasıl da yüzüne renk geldi. Çipil çipil oldu gözlerin birden. Büyük aşk vallahi.
Ne saçmalıyorsun kadın sen?
Saklama artık. Duvar arkasında nasıl fısır fısır konuştuğunuzu biliyorum. Birbirinizi nasıl sevdiğinizi de.
Senin gözün şeşbeştir. Her ne gördüysen yanlış görmüş, ne işittiysen yalan işitmişsindir.
Allah gözümde kulağımda maşallah var. Bu gözler iki aşık gördü, bu kulaklar neler işitti neler. Kardeş kanı bile men etmemiş onları sevdalarında.
Bak lafını bil de konuş.
Ben lafımı bilir de konuşurum Gülnaz. Merdo ile nasıl kırıştırdın? Aşığın abinin kanını nasıl döktü? Hepsini bilirim. Ama merak etme. Sırrın bende saklı kalacak. Korkma. Lakin bir şartım olacak. Bundan böyle sözümden çıkmayacaksın. Bu konağın hanım belleyeceksin beni. Bir dediğimi iki etmeyeceksin. Yoksa sırrını salarım ortalığa. Sonrasını düşünmek bile istemiyorum. Allah korusun. Bunu da bir daha yanından ayırma. Nihayetinde sevdiğinden yadigardır.